Bolu'da Yeniköy köyünün ormanlık bölgesine mantar toplamaya giden vatandaşlar doğanın kalbinde karşılaştıkları çöp yığınlarını görüntüledi. Pet şişelerden plastik torbalara, inşaat atıklarından cam kırıklarına kadar birçok atığın bulunduğu alanda ortaya çıkan manzara tepki çekti. Vatandaşlar ormanlık alanın bu şekilde kirletilmesine sitem ederek yetkililerden temizlik ve denetim yapılmasını istedi. Çöplerden dolayı mantarın oluş biçimine dikkat çeken vatandaş, ormana mantar aramaya çıktık. Doğaya atılan çöpten dolayı mantarın ne şekilde çıktığını görebilirsiniz. Bebek bezleri, kırık cam şişeleri, ne ararsanız var. Çamlığımız temizlenmesini istiyoruz dedi.
Bakın şu anda e, biz bir mantar arayışına çıktık. Bezden dolayı mantarın e, ne şekil aldığını görebilirsiniz. Biz hani böyle çamlığımızın böyle olmasını istemiyoruz. Hani e, ağaçlar zaten yıkılmış bir şekilde. Biz buraya nasıl girdiğimize bile hayret kaldık. Bir sürü mantarlar ya ayrıca dallar hani e, bebek bezleri, poşetler, bira şişeleri, kırık cam şişeleri.
Evet. Yanında da bebek bezleri.
Yani ne varsa ne ararsanız böyle bak.
Ve ormanın ulaşılması zor bir yerindeyiz.
Bu zor yerde.
Bu kadar.
Burası böyleyse az sonra size e, çayırlığı da çekip e, göndereceğim. Gerekli yerlerin hani e, iletilmesini istiyoruz. Çamlığımızın güzel bir şekilde temizlenmesini istiyoruz. Burası böyle kalmamalı. Buraya kim sahip çıkacak? Gerekli yerlere ulaşılmasını arz ederim.